Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, bu hafta dersimizde Anadolu uygarlıklarına geçiyoruz. Anadolu uygarlıklarında, Anadolu topraklarında yaşamış olan medeniyetler, insanlığa katmış oldukları değerler, gerçekleştirmiş oldukları icatlar nelerdir? Bunlar üzerinde duracağız. Ee, ilk kısımda Hititler var. Ee, harita üzerinden kısım kısım göstereceğim nerelerde kurulduklarını. Hititlere baktığımızda e, İç Anadolu'da Kızılırmak çevresinde kurulmuşlardır. Merkezleri Çorum, e, Boğazköy bölgesi, Alacahöyük bölgelerinde etkili olmuşlar. Hattuşaş dediğimiz nokta merkezleri olarak yer almıştır. Kralları e, hem başkomutan, yani hem askeri e, güç, hem başyargıç, adalet gücü, hem de dini gücü simgeleyen e, baş rahiptir. E, ki Tanrı Kral olarak rahip kral şeklinde ifade edilmektedir. E, Hitit kralları devlet işlerinin görüşülmesi, e, siyasi, askeri, ekonomik meselelerle ilgili problemlerin giderilmesi adına e, devletin bir e, yapı, bir meclis oluşturduğunu görüyoruz burada. Bu meclise biz Pankuş Meclisi diyoruz. Bu meclis e, kral ve soylular tarafından oluşturuluyor. Hükümdar yokken, yani kral yer almazken e, bazı dönemlerde Tavananna dediğimiz kralın eşi de burada e, devlet meselelerinin görüşülmesinde etkili oluyor. Dediğimiz gibi Tavananna kraliçe kraldan sonra en yetkili kişidir. Aile hukuku, miras, evlenme gibi medeni hukukun konuları e, yazılı olarak e, Hititler döneminde düzenlenmiştir. Çivi yazısını kullanmışlar. Aynı zamanda hieroglif yazıyı da burada kullandıklarını görüyoruz. Krallar tanrılarına hesap vermek amacıyla anal denilen yıllıklar yazmışlardır ki bu durum e, adeta kralın, devleti yöneten kişinin tanrıya bir e, ifadesidir. Yani yapmış olduğu eylemlerle ilgili, halkın yönetilmesi konusunda atmış olduğu adımlarla, takip etmiş olduğu politikalarla ilgili tarafsız bir şekilde her şeyi yazıya dökmesidir ki bu yazılan anallar ilk objektif tarih yazıcılığının örneğidir. Kullanılan yazı sistemi az önce ifade ettiğim gibi çivi yazısı ve hieroglif yazısı. Yani bazı e, resimlerin, simgelerin çeşitli anlamlara geldiği bir yazı şekli. Suriye toprakları için Mısır Devleti ile savaşıyorlar e, ki o dönem Ramses ile bir e, mücadelesi var Hattuşili'nin, Hitit Kralı'nın. Bu dönemde iki devlet birbirini e, mağlup edemiyor. E, ortada geçen savaş sürecinde bir barış anlaşması imzalanıyor. Tarihte imzalanan ilk barış anlaşması olarak Kadeş Anlaşması'nı ifade ediyoruz. Suriye bölgesi iki devlet tarafından, yani Hititler ve Mısırlar tarafından ortak bir şekilde kullanılacak deniyor. Çok tanrılı dini inanış mevcut Hitit ülkesine bu yüzden bin tanrı ili deniyor. Güneş kursunu oluşturduklarını görüyoruz. Ayrıca Hititlerden günümüze çok önemli değerli eserlerin kaldığını görmekteyiz.
İkinci kısımda Frigler var. Milattan önce bin iki yüzlü yıllarda e, Sakarya, Ankara bölgesinde oluşturulmuş olan bir e, uygarlıktır. Başkentleri kurucusundan dolayı ki kurucusu Gordios'tur. E, Gordion olarak ifade edilmiştir. Ekonomik alanda e, tarım ve hayvancılığa ağırlık vermişlerdir. Özellikle e, bu alanda kendilerini korumak, devamlılığı sağlamak için e, sert kanunlar hazırlamışlardır. E, öküz öldürenin ya da saban kıranın cezası ölüm şeklinde ifade edilmiştir. Tarımsal faaliyetlerde e, özellikle e, ilgili oldukları için inançları da bu yönde e, ilerlemiş ve bereket tanrıçası olarak ifade edilen Kibele'yi kendilerine ana tanrıça olarak kabul etmişlerdir diyoruz. Eşek kulaklı Midas ve dokunduğu her şeyi altına çeviren Midas şeklinde bazı destanlarımız mevcuttur. Hititlerden etkileniyorlar yaşadıkları dönemde. Hititler çünkü baskın bir ülke durumunda bulunuyor. Çok tanrılı bir dini inanışa sahip oluyorlar. Ancak en önemli tanrıçası az önce ifade ettiğim gibi bereket tanrıçası Kibele. Tabii Kibele e, bu şekilde gösterilmiyor. Biraz daha iri, e, tombul bir şekilde e, bereketi ifade etmesi adına e, yapılmış görüyoruz. Dokumacılıkta ilerlemişler. Tapates adı verilen halıları imal etmişler. Bu halıları hem kendi ihtiyaçlarını karşılamak için hem de e, devletler arası ticari ilişkilerde takasta e, kullanmış. Paranın icat edilmesiyle beraber e, para kazanmak için de yine bu halılardan faydalanmışlar, üretimi arttırmışlar diyoruz. Sonraki kısımda yine Friglerle ilgili fibula denilen çengelli iğneleri bulduğunu, bulduklarını söylemiştik. Burada çengelli iğneler yapmaları, göbekli taslar e, imal etmeleri onların demir madeni ile ilgilendiklerini, madencilikte ilerlediklerini bizlere gösteriyor. Krallar ve soylular için Tümülüs adı verilen anıt mezarlar yapmışlardır. E, burada mezarlara e, ahiret inancına sahip oldukları için e, ölen kişinin eşyalarını da beraberinde gömmüşlerdir diyoruz. Fabl adı verilen hayvan masalları Frigler tarafından geliştirilmiştir. Lidyalılar Devleti'ne baktığımızda yine kurulduğu yere e, inceleyelim, görelim. Sart, Manisa Sart bölgesi başta olmak üzere Batı Anadolu ve İç Anadolu bölgesinin bir kısmını içine alan e, coğrafyada yer almışlardır. E, tarihi süreçte parayı icat ettikleri için e, önemli bir değere sahiptirler. Değiş tokuş sistemini kaldırıyorlar. Ticaretin daha rahat bir şekilde gerçekleştirilmesine olanak tanıyorlar. Ordu birliklerini paralı askerlerden kuruyorlar. Bu yüzden e, bir milliyetçi anlayış, ülkeye bağlılık e, hedefi olmadığı için e, kısa süre içerisinde yıkılıyorlar diyoruz. E, ticareti geliştirmek maksadıyla önemli bir yol inşa ediyordu Lidyalılar. Bu yolun adı Kral Yolu. Sart'tan başlayan, Sart bölgesinden başlayan ve Asurların Ninova topraklarına kadar giden Doğu ile Batı arasında hem ticari hem de kültürel etkileşimi artmasını sağlayan önemli bir yoldur. Hatta e, Asurlar e, ilk kez Anadolu'ya yazıyı götürdükleri vakit bu yolu e, kullanmışlar. Bu yol üzerinden kültürel etkileşimi sağlamışlardır diyoruz.
Urartulara gelecek olursak Doğu Anadolu'da kurulan bir e, uygarlıktır. Van Tuşba merkez olmak üzere coğrafi olarak e, şu imleçte gösterdiğim yer civarında kurulmuşlardır. Şu hat istikametinde. Özellikle taş işçiliğinde gelişiyorlar. Van Kalesi e, yapmış oldukları en önemli mimari eserdir. Kale, sur, kanal gibi eserlere yine ağırlık vermişlerdir. Ölümden sonraki yaşama yine inandıkları için mezarlarını ev, oda şeklinde yapmışlardır. Ölülerin yanlarına yine altını çizerek söylüyorum burada ahiret inancına sahip oldukları için özel eşyalarını da koymuşlardır. Değerli eşyalarını da koymuşlardır. Tarım ve hayvancılıkla uğraşıyorlar. En önemli sulama kanalları Şamran sulama kanalıdır. Çok tanrılı inanca sahipler diğer e, Anadolu uygarlıkları gibi. E, baş tanrı olarak ise kendilerini benimsemiş oldukları savaş tanrısı Haldi mevcuttur. Bu onların Urartuların özellikle savaşçı bir millet olduğunu bizlere göstermektedir diyoruz. Evet, İyonlar kısmına geldiğimizde ise diğer medeniyetlerden biraz farklı kısımlara e, değineceğiz. Burada e, diğer medeniyetler merkezi krallıklar halinde yaşarken az önce bahsetmiş olduğumuz Hititler, Frigler, Lidyalılar, Urartular gibi devletler bir bütün halinde yaşarken e, İyonlarda bir siyasi birliktelik yoktur. Ege Denizi civarında hakim olmuş şehir devletlerinden oluşmaktadırlar. Efes, Milet, Foça, İzmir gibi şehir devletleri ki bunlara polis denir, e, meydana gelmektedir. Siyasi birlikleri, bütünlükleri yoktur. Ekonomilerin temeli bulundukları konumdan dolayı daha çok ticaret ağırlıklı olmuştur. Hem Akdeniz bölgesinde hem de Karadeniz civarında önemli ticaret kolonileri kurmuş ve kendilerini maddi olarak geliştirmeye çalışmışlardır. Şehir devleti şeklinde yönetildikleri için özgür düşünce ortamı var. Deniz ticaretiyle birçok farklı uygarlıkla etkileşime geçiyorlar. Hem de para kazanıyorlar, kendilerini ekonomik açıdan rahatlatıyorlar. Zenginlerin sanat ve bilim insanlarını desteklemeleri sonucunda da bilimde bir hayli ilerlediklerini görüyoruz. Bilimsel anlamda felsefede Diyojen, edebiyatta Homeros, tarihte hikayeci tarihi geliştiren Herodot, matematikte ünlü teoremiyle tanınan Thales, e, tıpta ise Hipokrat yer almaktadır. Halkın yönetime katılması anlamına gelen e, demokrasi anlayışını ülkelerinde yerleştirmişler. Mimaride önemli çalışmalar yapmışlar. Celsus, Celsus Kütüphanesi, Artemis Tapınağı mühim çalışmalarından. İyonlar, bahsetmiş olduğumuz bu medeniyet Fenikelilerden bir alfabe öğreniyorlar. Fenike alfabesini daha da geliştiriyorlar ve günümüzdeki haline e, yakın bir e, şekle sokuyorlar. Daha sonra e, Avrupalılar tarafından bu alfabe geliştirilecek ve Latin alfabesi haline gelecek diyoruz.